Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün çalışmamız, evinizde muska bulduysanız ya da evinizde büyü olduğuna inanıyorsanız evinizin içindeki bütün yazıyı ve büyüyü bozmak için olan bir çalışmadır. Bu hazırladığımız yazıyı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Kısa süre içinde evinizdeki olumsuzlukların ortadan kalktığını göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yapmamı isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, anne ve babanızın arasında olan sorunları ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlemdir. Altta bıraktığımız boş yere adın, annenizin adı, doğum tarihi ve anne ismi ve babanızın da aynı şekilde ismi, doğum tarihi, anne ismi yazıyorsunuz. yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı olarak alıp evinize güzel bir yerde saklayın. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.